Aday adayları ve sevgili Cumhuriyet Halk
CHP Hatay Milletvekili adayları Avukat Mevlüt Dudu, Doktor Riyad Kırmızıoğlu, Ziraat Mühendisi Sonay Aykut ve Dilan Bedir, Arsuz Belediye Başkanı Nazım Culhan'ın da katıldığı basın toplantısıyla seçim startını verdiler. İskenderun İlçe Başkanı George Basus ve Yönetim Kurulu üyeleri, Belen İlçe Başkanı Fevzi Yüksel ve Yönetim Kurulu üyeleri, Kadın ve Gençlik Kolları Başkanları ve Yönetim Kurulu üyeleri, CHP Hatay Milletvekili aday adayları, meclis üyeleri ve gazetecilerin katıldığı toplantı Çamlıyer Restoran'da gerçekleştirildi.
Demokrasinin temel değerlerini korumak,
CHP'nin Hatay'da ve Türkiye'de zafere ulaşması için birlik ve beraberlik sözlerinin verildiği toplantıda konuşan milletvekili adayları, CHP lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun seçim bildirgesine dikkat çektiler. CHP İskenderun İlçe Başkanı George Basus, gelir dağılımının bozulduğunu, eğitim sisteminin iflas ettiğini, yargı bağımsızlığının yok edildiğini ve insanların sadakaya muhtaç hale getirildiğini söyledi.
Ülkemizde 12 yıldan bu yana sistemli olarak yapılmaya çalışılan Cumhuriyet'in temel ilkeleri yok edilerek diktatörlüğe giden yolun açılması çalışmaları bu seçimle birlikte başkanlık sistemin getirilmesi sebebiyle iyice açığa çıkmış bulunmaktadır. Bunların amacı tek adam yönetimi, hevesleri diktatör olmak ama Türk halkının buna müsaade etmeyeceğine inanıyorum. Sayın basın emekçileri, gelir dağılımının bozukluğu, yargının bağımsızlığının yok edildiği, eğitim sisteminin iflas ettirildiği, insanların sadakaya muhtaç hale getirildiği bu ülkede, dünyada diktatörlükle yönetilen ülkeler dışında hiçbir demokrasiyle yönetilen ülkede karşılığı ve iyi ilişkileri olmayan bir hükümetle yönetilmeye çalışılıyor.
CHP Hatay Milletvekili adayı Sonay Aykut, başkanlık sistemi ile tek adam olmak isteyen Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la ilgili oldukça çarpıcı ifadeler kullandı ve "Evet, tek adam olarak kalmalı, 400 milletvekilini CHP alınca zaten tek başına kalacak" diyerek esprili konuştu.
Bir süredir sıralarla ilgili, isimlerle ilgili çok büyük eleştiriler var. Ben biliyorum ki bütün arkadaşlarımızın Cumhuriyet Halk Partisi için gönül vermiş, emek vermiş, ülkesi için, milleti için, cumhuriyeti için, bayrağı için her türlü fedakarlıkları yapacaklarına inanıyorum. Şu anda daha önce dediğim gibi yolsuzluğa, yoksulluğa bir son, tek adamlığa bir son verilmesi gerekliliğini söylemiştim. Tek adamlıkla ilgili sözümü geri alıyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızı Tek adam olarak bırakmak için Cumhuriyet Halk Partisi'ne bir görev vermek istiyor. Ve ben biliyorum ki hepimiz birlikte bu görevi yerine getireceğiz. 400 milletvekilini biz çıkartıp Cumhurbaşkanımızı yalnız bırakacağız.
CHP Hatay Milletvekili adayı Doktor Riyad Kırmızıoğlu da yaptığı konuşmada salonlarda değil alanlarda halkın arasında çalışmanın gerekliliğine dikkat çekerken fabrikalarda yatırımcının ve emekçinin yanında, tarlalarda çiftçinin ve emeğin yanında olacaklarına vurgu yaptı.
Bizlerin salonlarda değil sokaklarda çalışma vaktimizdir. Mümkün olduğunca sokaklarda olacağız. Mümkün olduğunca alanlarda olacağız. Fabrikalarda, tarlalarda olacağız. Bu yüzden bizleri neden daha az gördünüz diye ne olur bizlere sitem etmeyin. 8 Haziran günü Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında buradan milletvekilleriyle hepinizle beraber olacağız. Bundan emin olmanızı istiyorum. Bir konuya dikkat etmenizi istiyorum. Pazar günü Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun açıkladığı seçim bildirgesiyle beraber son 35 yılda olmayan oldu arkadaşlar. Buna dikkat etmenizi istiyorum. Artık rüzgar bizim yelkenlerimizi doldurdu. Önümüzde güzel bir hava, temiz bir gelecek bizi bekliyor. Bizler yaylalarımızdan, ovalarımızdan, dağlarımızdan sökün ettik bir meşe seli gibi geliyoruz. Eğer hep birlikte durursak sizlerle beraber, halkımızla beraber, milletvekili adaylarımızla, aday adaylarımızla, yöneticilerimizle beraber halkın önünde hiçbir gücün duramayacağını göstereceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidara geleceğine olan inancımızı biz zaten yitirmemiştik ama artık ispatlamaya başlıyoruz. Bu konuda hiçbirinizin artık endişesi kalmasını istemiyorum.
CHP Hatay Milletvekili adayı Mevlüt Dudu da yaptığı konuşmada son 4 yılda 7 Haziran seçimlerine çok iyi hazırlandıklarını ifade ederken, yeni dönemde listeye giremeyen CHP milletvekillerine emeklerinden dolayı teşekkür etti ve bunun bir bayrak yarışı olduğuna dikkat çekerek el birliğiyle CHP'nin iktidarı için çalışmanın zamanı olduğuna vurgu yaptı.
Bugün aday olamayan Hatay milletvekili arkadaşlarıma, 24. dönem milletvekili arkadaşlarıma huzurlarınızda bir kez daha teşekkür etmek istiyorum. Onlar her zaman bizim gönlümüzde, yanımızda olacaklar. Bu bir nöbet değişimidir. Yarın tekrar onlar nöbete gelebilirler. Yarın biz olmayabiliriz. Önemli olan Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Önemli olan Türkiye Cumhuriyeti'dir değerli arkadaşlar. Sayın Genel Başkanımızın açıkladığı seçim bildirgesiyle bir vizyon belgesi olarak kamuoyunun dikkatine sunuldu.
Bunun detaylarına girmek istemiyorum. Zaten burada bunları herkes okudu, izledi. Ama şunu söylemek gerekirse bu vizyon belgesinin temel hedefi 4 yıl içinde Türkiye'de yoksulluğu ortadan kaldırmaktır. Ben 7 Haziran'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar olacağına ve bu bildirgede, bu vizyon belgesinde hedeflenen amaçlara ulaşacağımıza, Türkiye'de gerçekten başta aile sigortası olmak üzere çeşitli projelerimizle yoksulluğu yeneceğimize sonuna kadar inanıyorum. Aynı şekilde Hatay'da da 2014'te yaşadığımız zaferler gibi yeni bir zafer yaşayacağız. Örgütümüzle, milletvekili adaylarımızla, aday adaylarımızla el ele zafere ulaşacağız.
Arsuz Belediye Başkanı Nazım Culha da yaptığı konuşmada aday listesini eleştirmek zamanı değil, çalışmak zamanı olduğuna dikkat çekerken gün birlik ve beraberlik içinde olma günüdür dedi.
Bugün Cumhuriyet Halk Partisi olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarının Arsuz ilçesi Karaağaç Mahallesi'nden start verdiği gündür. Ben bunu bu şekilde değerlendiriyorum. Partimiz adaylarıyla, başkanlarıyla, meclisiyle, yöneticileriyle, kadın kollarıyla, gençlik kollarıyla bir arada burada bir ekip ruhunu göstermektedir. Daha evvel liste heyecanı vardı arkadaşlar. Bu her dönemde olur, her zaman olur. Bu doğal bir şey. Gün listeyi tartışma günü değildir. Gün bir araya gelip Cumhuriyet Halk Partisi'ni iktidara getirmek için çalışma günüdür.